Evet, paralel park. İlk hareketimi dörtlümüzü yaptık. Direksiyonumuzu tam sağa çevirdik. Evet, soldaki aynaya bakıyoruz. Solda arkadaki duba, üçüncü dubayı görünce, evet, üçüncü dubanın dibini görünce durduk. Şimdi 1,5 tur yaptık. Evet, direkt 1,5 tur düzelttik. Şimdi geri geri geldik. Sağdaki duba aynamızın arkasında kaybolanlar geliyoruz. Evet, durduk. Şimdi tam sol yapıyoruz direksiyonumuzu. Evet. Evet, sağ dikiz aynamızı kontrol ederek geliyoruz. Arkaya çarpmamamız lazım. Evet, geldik, geldik, geldik. Baktık çarpacağımızı hissedersek duracağız. Evet, ne yapacağız? Bir tane düzeltme hareketi yapacağız. Ne yapacağız? Bir attık. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Ön sağ kaldırıma vurmayacak şekilde ilerliyoruz. Evet, ilerledik, ilerledik. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam et. Tam sola geri geldik. Evet. Evet, geliyoruz. Evet. Güzel, harika park yaptık. Şimdi parkımız bitti. Çıkacağız. Ne yapıyoruz? Dörtlümüzü söndürüyoruz. Sol sinyal. Sola, tam sola çeviriyoruz. Dikiz aynamızdan kontrol ediyoruz. Eğer müsaitse çıkıyoruz.